Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Valla benim keyfim yerinde, güzel güzel A Y T fizik tarama sorularını da bir yandan götürüyoruz. Ben sizin tarafından beğenildiğini düşünüyorum, güzel sorulardır. Bak net söylüyorum, şu sorulara çok iyi hakim ol, hepsini çok iyi anla, sınavda çok bir sorun yaşamazsın. Çünkü gerçekten soracakları soru alanı o kadar kısıtlı ki ben bu sorularda tüm kazanımları olabildiğince neredeyse hemen hepsini taradığımı düşünüyorum ve gerçekten iki iki buçuk yıldır hiçbir güncelleme yapmadım şu tarama sorularına. Çünkü gelen sınav o kadar karşılıyordu ki bu yapılan işi. O yüzden bu sorulara çok güzel hakim olursan hiçbir sorun kalmayacaktır. Onu da baştan sana söyleyeyim. O yüzden ne yapıyorsun? Çok dikkatli şekilde dinleyip eksiğin varsa hemen tespit ediyorsun. Sonra onu da ne yapıyorsun? Kapatıyorsun. Güzel. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün devam ediyoruz. yirmi ikinci sorudan bir başlarız. Şöyle bakalım, yirmi ikinci sorudan başladığımızda herhalde bir otuz ikinci soruya kadar geliriz bugün de. Arada iki tane güzel soru da var o turuncu sayfalardan. Tamam mı? O zaman hiç vakit kaybetmeden ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Hadi gel başlayalım. Şimdi soru yirmi iki. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda yayın ucuna bağlanmış M kütleli cisim yatay düzlemde basit harmonik hareketi yapmaktadır. Cismin periyodunu arttırmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılı, yapılmalıdır diyor. Ne yapmak istiyoruz? Biz periyodu arttırmak istiyoruz. Periyot dediğimiz şey neydi? iki pi m bölü k'ydı. Güzel. Bu bir kenarda dursun. Şimdi bu arkadaş ne yapıyor? Burada bir basit harmonik hareket yapıyor. Tekrar söylüyorum. Denge konumundan geçerken, yani şuradan şöyle çizeyim. Geçerken üstüne etki eden net kuvvet neydi? Evet, sıfırdı. İvme neydi? Sıfırdı. Peki hızı neydi? Maksimumdu. Eğer bu bir basit sarkaç olsaydı denge konumundan geçerken üzerindeki ivme ne olmayacaktı? Sıfır olmayacaktı. Çünkü burada A arkadaşın iki tane ivmesi vardı. Bir merkezcil ivme, bir teğetsel ivme. Bunlar arasında zaten ivme sürekli gidip geldiği için cismin ivmesi sıfırdır demek ne oluyor? Yanlış oluyor. Biliyorum meb kitabında bunu sıfır alıyorlar. Kitaplarda sıfır alıyorlar. Ancak ösym bunu sordu. Sorduğu senede o ivmeyi ne yapmadı? Sıfır almadı. Dikkat et. Bu da sana uyarım olsun. Güzel. Şöyle hatırlatma amacıyla da şuraları iki eşit parçaya bölersek ne diyorduk? Şuradaki kısmı ve şuradaki kısmı eşit sürede almıyordu. Niye? Gitgide gitgide, çünkü bu arkadaş hızlandığı için burada mesela atıyorum daha yavaş olduğu için ortalama olarak mesela burayı iki saniyede alıyorsa burayı bir saniyede, burayı bir saniyede, burayı iki saniyede alıyordu. E git gel üç, altı, dokuz, on iki saniyede mesela tamamlayabilir. Sana gitti periyodu bu arkadaşlar gitti ki otuz altı saniye verdi. E, otuz altı saniye verdiğinde ne yapacaksın? Benim yaptığım bu dağılım kaça göre oldu? üç, altı, dokuz, on ikiye göre oldu. Ha, bana otuz altı saniye diyorlarsa ben ne yapacağım? üç katını alacağım. Demek ki şuralar artık iki, bir değil de altı, üç olacak diyebilirsin. Şimdi bana ne demiş? Cismin periyodunu arttırmak için. T, T eşittir iki pi m bölü k'ydı. E, kütleyi arttırırsam ben şuradaki kütleyi arttırırsam neyi görüyorum? Periyodun arttığını görüyorum. Birincisini alabiliriz.
Sistemi yer çekimi ivmesinin daha küçük olduğu bir ortama götürmen herhangi bir şekilde bir şey değişmeyecektir. Neden? Şurada herhangi bir şekilde yer çekimi ivmesiyle ilgili bir ibare yok. Yayın boyunu kısaltman. Şimdi yayın boyunu kısalttığında yayımız şöyle bir yay olsun. Mesela ortadan ikiye böldün. Bu bölme işleminden sonra bu yayın K'sı, yani yay sabiti ne olacaktır? Artacaktır. Yayı daha zor sıkıştırmaya başlayacaksın. Yay bir nevi sertleşecektir. K artacağı için periyot ne olacaktır? Azalacaktır. Bana arttırmak diyordu. O zaman ne oldu? Bu yargı yanlış oldu. O yüzden doğru cevabımız yalnız bir olmuş oluyor. Şimdi soru yirmi üç. Kalsiyum bir levhaya paralel ışık demetlerinin tümü düşürüldüğünde metalden kopan elektronların maksimum kinetik enerjisi E olmaktadır. Aynı deney frekans değiştirilmeden metal levha yüzeyine düşen ışık akısı azaltılarak noktasal ışık kaynağı ile tekrarlanmıştır. Buna göre metalden kopan elektronların enerjisi ve birim zamanda kopan elektron sayısı ilk duruma göre nasıl değişir diyor. Şimdi normalde ne yapmışız? Biz kopartmışız ve söktüğümüz elektronların kinetik enerjisi ne olmuş? E olmuş. Bunda bir sıkıntı yok. Maksimum kinetik enerji bu. Yani E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik dediğimde bir kinetik enerjimiz var. Biz sonra ne yapıyoruz? Frekansı değiştirmiyoruz. Sadece düşen ışık akısını azaltıyoruz. Yani neyi azaltıyoruz? Işık şiddetini azaltıyoruz. Her foton ne yapıyordu? Bir tane elektron söküyordu. Eğer ışık şiddetini azaltırsan ne olacak? Senin birim zamanda söktüğün elektron sayısı azalacaktır. O yüzden burası doğru. Yalnız burada enerjiyi belirleyen şey kimdi? Söyleyeyim sana, frekanstı. Frekansı biz değiştirdik mi? Soru değiştirilmediğini söylüyor. E, yani E fotonu biz değiştirmedik. E fotonla bir değişim yok. E kalsiyum bir levha kullanıyoruz. E bağlanmayı da değiştirmedik. O zaman söktüğümüz elektronların maksimum kinetik enerjisi de ne olacaktır? Herhangi bir değişiklik göstermeyecektir. Senin burada ışık şiddetini arttırman sadece söktüğün elektron sayısını değiştirecektir. O yüzden enerjisi ne olur? Değişmez olacaktır. Doğru cevabımız bu yüzden C seçeneği olmuş oldu. Geldik soru yirmi dörde. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda bir kilogram ve iki kilogram kütleli K L cisimleri aynı yükseklikten eşit büyüklükte hızlarla şekildeki gibi fırlatılıyormuş. K cismi düşey yukarı, L cismi düşey aşağı doğrultuda fırlatıldığına göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi diyor ki K cisminin hareketi süresince mekanik enerjisi artarken L cisminin mekanik enerjisi azalır. Ortam sürtünmesiz mi? Sürtünmesiz. Sürtünme yoksa burada potansiyeller neye dönüşecek? Kinetiğe, kinetikler potansiyele bir dönüşüm olacak. Yani potansiyel artı kinetik toplamı değişmeyecek. Neden? Çünkü ortamda sürtünme yok. O yüzden mekanik enerjinin artması veya azalması ne olacak? Mümkün olmayacak. Zaten bir sistemin mekanik enerjisini siz arttırıyorsanız dışarıdan bir iş yapmanız lazım. Dışarıdan düzgün bir müdahale lazım. O yüzden biz burada ne yaptık? Sadece bu arkadaşları serbest bıraktık ya da fırlattık, her neyse. Yani dışarıdan bir müdahalemiz yok hareket sırasında. Yani mesela taş düşerken bir de şöyle biz vurmuyoruz yani herhangi bir şey yapmıyoruz. O yüzden birinci yargı yanlış. Şimdi şu K cismini biz şöyle yukarı doğru arttığımızda ne olacak? Bu şöyle bir çıkacak. Sonra şöyle gelecek. Şimdi buradan gelirken, şöyle geçerken aşağı doğru hız büyüklüğü ne olacak? Yine ne olacak biliyor musun? V büyüklüğünde hız olacak. E neden? E fark eden bir şey yok ki.
V hızıyla attın, durdu, hızlandı, tekrar geldi. E, mekanik enerji korunacağı için herhangi bir şekilde burada enerji kaybı yoksa aynı duruma gelecek. Yani şununla şu aynı durum oldu. Güzel. Yani bunların şu anda hızlarının büyüklüklerine eşit. Tabii ki bu daha aşağıda olacak. Çünkü harekete en başta bu aşağıya giderek başladı. Bu yukarı giderek başladı. Şimdi cisimlerin yere çarpma hızları birbirine eşittir. E, aynı yükseklikteler mi? Evet, aynı yükseklikteler. Bir bakalım. H. E, bunların neleri var? Bir potansiyel enerjileri var. Mesela K için yazalım. M G H artı neyi var bir de? bir bölü iki M V karesi var. E ne olacak bu? Yeni bir bir bölü iki M V üssü. Hatta şöyle yazalım. V üssü kareye dönüşecek. Değil mi? Potansiyel var. Bir de hızı var. Ne olacak? Bir kinetik enerjiyle çarpacak. Peki şunu fark edebiliyor musun? Şu M'ler gidecek. Bu M'ler gideceği için şu arkadaşın yere çarpma hızında kütlenin bir önemi yok. Hani neyin önemi var? Yüksekliğin önemi var. Aynı. Aynı ortamdalar. G aynı. bir bölü iki sabit. Hızlarının büyüklükleri aynı. E'de ne olacak bunlar? Eşit büyüklükte hızlarla çarpacaktır. O yüzden cisimlerin yere çarpma hızları birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. Cisimlerin yere çarpma kinetik enerjileri birbirine eşittir. Direkt bunu yok sayabilirsin. Neden hocam? Tamam, şurası eşit bir bölü iki M V bir karedeki şu yere çarpma hızları eşit de bunların kütleleri aynı değil ki. Baksana, biri bir kilogram, biri iki kilogram. E, sence bunların yere çarpma kinetik enerjileri eşit olabilir mi? Olamaz. Yere çarpma hızlarının büyüklüğü eşit ama kinetik enerjileri ne olmayacak? Birbirine eşit olmayacak. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Şimdi soru geldi yirmi beşe. Aşağıda verilen ışınlardan hangisi hem elektromanyetik dalga hem de çekirdekten yayılan ışın sınıfında yer alır diyor. Elektromanyetik dalga dediğimiz şey neydi? Hem elektrik hem de manyetik alan bileşeni olan bir arkadaştı. Işık hızıyla yayılan yüklü parçacıkların ivmeli hareketi sonucu oluşan ve boşlukta da ışık hızıyla yayılan bir dalga türüydü ve neydi? Enine bir dalgaydı. Güzel. Mesela bunların bir spektrum vardı. Kızılötesinden, radyo dalgalarından başladığını düşünürsek mor ötesi gama ışınlarına kadar ilerleyen geniş bir spektrum vardı. Görünür ışık mesela en bilinen elektromanyetik dalgaydı. Gözünle görebiliyordun. Mesela bir kızılötesini, bir radyo dalgasını ne yapamıyorsun? Gözünle göremiyorsun ve sağa doğru gidildikçe, yani radyo dalgalarından gama ışınlarına gidildikçe ne oluyordu? Frekansları artıyordu. Evet, dalga boyları ne oluyordu? Küçülüyordu. Boşlukta da zaten ışık hızıyla yayıldığını söyledik. Şimdi diyor ki hem elektromanyetik dalga olsun hem de çekirdekten yayılsın diyor. Şimdi kızılötesi ışın evet bir elektromanyetik dalgadır. X ışınları evet bir elektromanyetik dalgadır. Gama ışınları bir elektromanyetik dalgadır ama alfa ve beta ışınları ışın olmasına rağmen elektromanyetik dalga değildir. Mesela beta dediğimiz şey radyoaktivitede proton sayısını arttıran veya azaltan beta artı beta eksi türleri vardı veya alfa dediğimiz şey protonu dört kütle numarasında dört azaltan bir arkadaştı. Bunlar ışın olmasına rağmen elektromanyetik dalga değildi. Güzel. Yalnız kızılötesi ışın ve X ışınları da çekirdekten yayılan ışın sınıfında yer almıyor. Çekirdekten yayılan ışın sınıfında yer alan arkadaş kimdi? Gama ışınlarıydı. Bu çekirdeğin fazla enerjisi bir nevi salmasıyla olan bir durumdu. O yüzden hem elektromanyetik dalga hem de nereden yayılıyordu? Çekirdekten yayılıyordu. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olmuş oluyor.
Şimdi geldik güzel bir soruya. Aslında soru bayağı zor gözükmesine rağmen kolay bir soru. Gel bakalım bir çözmeye, incelemeye başlayalım. Birçok şey öğrenirsin burada. Şimdi burada demiş ki Nihal fotoelektrik olay düzeni devresini ve ışın renklerine göre fotoelektrik olay devresinin davranışlarını incelemek amacıyla aşağıdaki deney düzenini hazırlıyor. Güzel. Üzerine beyaz ışık gönderildiğinde fotoelektrik olayın gözlenebildiği bir metal şekildeki elektrik devresinde katot olarak kullanılmaya karar vermiş. Prizma üzerine gönderdiği beyaz ışık şekildeki gibi kırılarak renklerine ayrılmış ve üzerinde delik olan opak bir perdenin üzerine düşmüş. Perdenin üzerinde bulunan delikten geçebilen ışınlar, şöyle biraz daha yaklaşalım. Delikten geçebilen ışınlar fotoelektrik olay düzeni devresinde bulunan katotun üzerine şekildeki gibi düşmüş. Ancak devrede herhangi bir akım oluşmamış diyor. Güzel. Buna göre devreden akım geçebilmesi için perdenin kaydırılması gereken yön bir yönüdür gibi durumlar var. Şimdi önce şuradaki deney düzenini bir incelemeye çalışalım. Şimdi beyaz ışığı prizmaya gönderince ne oluyordu? Renklerine ayrılıyordu. Bu renklerin ayrılması nasıl oluyordu? En başta kırmızı, sonra turuncu, sonra sarı, sonra kimdi? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil. Değil mi? Ben de unutuyorum bazen. Sonra mavi, sonra da mor. Mor rengim yok, idare et. Tamam, güzel. Yani şuradaki sıralama üstten aşağı doğru kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor diye gidiyor. Güzel. Mesela burada mesela turuncu ışık şuradan geçtiğini düşün veya sarı ışığın geçtiğini düşün, tamam mı? Şuradan geçiyor. Yani şuradaki ışınların olduğunu, onlar olduğunu düşün ve bu arkadaşlar bu fotoelektrik olay devresinde herhangi bir akım oluşturamamışlar. Neden oluşturamamışlar? Çünkü E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik ya. Evet hocam, biz bağlanmaya dokunmadık, tamam. E fotonun enerjisi o zaman ne oldu? Yetmedi. Fotonların yani gönderdiğin ışınların frekansı yetmediği için ne yapamadık? Herhangi bir kinetik enerji oluşturamadık. Diyor ki kinetik enerji oluşturmam için benim şu perdeyi nereye kaydırmam lazım? Şimdi şurada bir nokta düşün. Şöyle birazcık şöyle yapalım. Tamam. E ne yapmam lazım? Ben şu turuncu ve sarıyla bu işi yapamıyorsam yeşil ve mavinin gelmesi lazım. Yeşil ve mavi şu anda nerede? Altta. O zaman benim bu deliği aşağı doğru hareket ettirmem, yani bir nevi iki yönünde hareket ettirmem gerekmiyor mu? Evet. İki yönünde hareket ettirirsem as atıyorum yeşil ve mavi bu sefer geçecektir ve burada ne, ne bekleyebilirim? Bir akım gözleyebilirim. O yüzden perdenin hareket ettirilmesi gereken yön hangi yön olacak? Bir yönüdür diyor. Hayır, iki yönü olacaktır. Şimdi devreden akım geçmeye başladığında, ha, devreden akım geçmeye başlıyormuş. Tamam, yani mesela yeşil ve mavi gönderdik. Katoda düşen ışınların perde kaydırılmadan önceki durumda katoda düşen ışınlara göre dalga boyu daha yüksektir diyor. Şimdi cümleyi çok iyi anla. Diyor ki yeşil ve mavinin dalga boyu mu daha yüksek yoksa kırmızı ve turuncunun mu? Yeşil ve mavinin frekansı yüksek, dalga boyu daha düşüktür. Burada daha yüksektir diyor. Çünkü bak ne diyor? Devreden akım geçmeye başladığında katoda düşen ışınların perde kaydırılmadan önceki durumda katoda düşen ışınlara göre dalga boyu daha düşüktür, yüksek değildir. Çünkü burada söylediği şey ışınlar yeşil Mesela en baştaki ışınlar neydi? Kırmızıydı. Yeşillerin dalga boyu daha mı yüksek? Hayır, daha düşük. Frekansı daha yüksektir. O yüzden bu yargı ne oldu? Yanlış oldu. Katot olarak iş fonksiyonu daha düşük bir metal kullanırsa ilk durumdaki düzenekte devreden akım geçebilir. Bu ne demek hocam? Bağlanma enerjisinin daha düşük olan bir arkadaş kullanırsan diyor, belki kinetik enerji elde edebilirsin. Doğru. Çünkü en başta belki bağlanma enerjimiz çok fazlaydı. Ancak bağlanma enerjisi düşük bir metal kullandığımızda bu sefer bir kinetik enerji elde edebiliriz. Doğru olabilir, geçebilir diyor. Tamamdır. Bunda bir sıkıntı yok. O yüzden hangileri doğru oldu? Yalnız üç doğru oldu. Yanıtımız B şıkkı olmuş oldu. Şimdi soru yirmi yediye geldik. Güzel bir sorudur. Zor gibi gözüken aslında bence kolay bir sorudur. Bir bakalım, şöyle bir yaklaşalım. Şimdi demiş ki Gökberk fotoelektrik devrede katot yüzeyinde kullanılabilecek metaller ve bu metallere düşürülen farklı renklerde ışınların devreye etkisini incelemek istemektedir. Gökberk'in elinde bulunan metaller tabloda verilmiştir. Bu üç metalle ayrı ayrı üç özdeş devre kurmak istediğinde metallere ait etiketlerin olmadığını fark ediyor. Bunun üzerine her metali bir kez kullanarak aşağıda üç özdeş devreyi kuruyor ve I ışık şiddetinde farklı renklerde ışınlar yollayarak sonuçları alıyor demiş. Kırmızı göndermiş, akım oluşmuş. Burada akımın büyüklüğünü sormuyorum. Sadece akımın oluşup oluşmadığını soruyorum. Burada sonuç akım oluşuyor demiş. Burada mor ışın göndermiş, akım oluşmuyor demiş. Sadece bu sonuçlara göre Gökberk hangi devrelerde kullanılan metalin etiketini kesinlikle doğru şekilde tespit eder diyor. Soruyu anladın mı? Adamın elinde üç tane metal var ama etiketleri yok. Ben bunların hangi metale ait olduğunu anlamak istiyorum diyor. Çeşitli durumlar yapıyor. İki tanesinde akım oluşurken bir tanesinde akım oluşmuyor. Şimdi hangisini kesinlikle bu platindir, bu demirdir, bu bakırdır diyebilir, onu sordum ben sana. Şimdi bu sorunun trik noktası aslında üçüncü devre. Neden biliyor musun? Şimdi E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik mi hocam? Evet, çok güzel, bir sıkıntı yok. Bak, sen buraya frekansı en yüksek olan ışını gönderdin. Değil mi? Morun frekansı çok yüksek. Yani E fotonu en yüksek gönderdin ve buna rağmen akım oluşmadı. Demek ki buradaki bağlanma enerjisi inanılmaz yüksek olmak zorunda. Eğer sen bana burada şunu dersen, hocam belki burası işte bakır olamaz mı dersen, ben de sana şunu derim. Yahu bakırdan sen akım oluşturamıyorsan ve enerjisi daha düşük ışınlar göndermene rağmen platin olan biri var burada demek ki. Biri platin olacak çünkü. Onda nasıl akım oluşuyor? Yani bir terslik var. O yüzden şunu söyleyebilirsin sadece. Bu veya bu demir veya bakır bunlardan biridir. Ama şu üçüncüsü kesinlikle ne olacaktır? Platin olacaktır. Başka hiçbir ihtimal yok. Diğer ikisi demir ve bakır olabilir. Onu tam olarak kestiremeyiz. Çünkü ben sadece akım oluşup oluşmadığını sordum. Akım değerleriyle ilgili, ilgili bir şey yok. O yüzden burada sadece üçüncü arkadaşım ben platin olduğunu bilebilirim. Diğerlerini kesin olarak ne yapamam? Tespit edemem. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği oluyor.
Geldik soru yirmi sekize. Bir fotoelektrik olayda bir ışık kaynağı ile metal yüzeyden elektronu koparabilmiş ve bu elektronların belli bir kinetik enerjiye sahip olduğu belirlenmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi belli bir kinetik enerjiye sahipler mi? Sahipler. Yani E foton eşittir E bağlanma artı E kinetiği yazdığımda burada bir kinetik enerjimiz var. Tamam. Metal yüzeye düşen ışığın enerjisi metalin eşik frekansından büyüktür. E, büyük olduğu için zaten ne yapabildik? Elektron sökebildik. O yüzden bu yargı doğru. Elektronların kinetik enerjisi metal yüzeyin cinsine bağlı değildir. Hayır, babalar gibi bağlıdır. Neden? Bağlanma enerjisi düşük bir arkadaş kullanırsan, fotonun enerjisini sen değiştirmezsen E kinetik ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. Buradaki E kinetik maksimum kinetik enerji oluyor. Onu da uyarayım. Işık kaynağının frekansı değiştirilmeden şiddeti arttırılırsa elektronların kinetik enerjisi artmaz. Sen sadece şiddeti arttırıyorsan ve frekansı değiştirmiyorsan sadece kopan elektron sayısını değiştirirsin. Şiddeti arttırdığında daha fazla elektron sökersin. Ancak kinetik enerjiyi ne yapamazsın? Değiştiremezsin. O yüzden üçüncü yargı da yanlış olacak. Ne oldu? Birinci yargı doğru oldu. Yanıt A şıkkı olmuş oluyor. Evet, yirmi dokuz. T sıfır anında durmakta olan bir araca ait ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu grafiğe göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bak bu sorularda önemli cümleler vardır, kelimeler vardır. Ne diyor? Durmakta diyor. Durmakta demesi önemli. Şimdi duran bir cisim var. Bana ivme zaman vermiş. Hız değişimini anlayabiliyorum. E hangi grafiğe gider kafan? Hız zaman grafiğini bak çizersin çok rahat. Niye çizemeyesin ki? Şöyle çizmeye başlayalım. Hız zaman olsun. Şuraya hız değerlerini, şuraya da zaman değerlerini koyarız. Ben duruştan başlıyorsam benim ilk hızımın büyüklüğü ne olacak? Babalar gibi sıfır olacak. Ha, güzel. Burada ivmeyi ne demiş? iki A demiş. Ya git A'ya bir değer ver. Mesela beş de A'ya. beş metre bölü saniye kare olsa. Burası on olur. Burası eksi beş olur. Yani T'lere de bir, iki, üç diyelim. T'ye de bir diyelim atalım. E, senin ilk saniye hızın ne kadar değişmiş? on değişmiş. E, duruştan bir şeye başlıyorsan ve hızın değişiyorsa ne olacaktır? Hızlanacaksındır. O zaman hızının büyüklüğü ne olacak? Şöyle kaldırdık. Ne yaptık? on yaptık. Şurası bak ne oldu? on. Şurası ne oldu? bir oldu. Sonra senin ivmen değişmiş mi bu aralıkta? Değişmemiş. Yani sabit hızlı büyüklükte bir hızla gitmişsin. Aha da bak götürdüm. Ha, güzel. Ne kadar gittik? Bir saniye daha gittik. Onda ne yaptık? Şuraya hatta şöyle yerleştireyim. Gösterdik. Tamam, güzel. Sonra ne oldu? İvmemiz eksi beş olmuş. Eksi beş olmak ne demek? E, ben sağa doğru gidiyordum. İvme eksi beş ise frene basmışım demektir. E, benim burada hızımın büyüklüğü ne kadar değişecek? Bak eksi beş kadar değişecek. Yani beşlik bir azalış olacak. E, benim hızımın büyüklüğü on değil miydi? Evet. Şimdi ne olacak hızımın büyüklüğü? beş olacak. Yani duruşa geçmeyeceğim. Hala hızımın büyüklüğü olacak. Yani şöyle olduğunu söyleyebiliriz. Şuraya zamanı da koyalım.
üç T'ye yerleştirdim. Tamam, bak bu hız zaman grafiği. Sana ben burada şey sorsaydım mesela, aldıkları yolu sorsaydım ne yapacaktın? Şuranın alanını, şuranın alanını, şuranın alanını ne yapacaktın? Tek tek hesaplayacaksın. O aralıklarda aldığı yol, yer değiştirmeleri ne yapabilirdin? Bulabilirdin. sıfır T aralığında cisim hızlanıyor mu? Vallahi babalar gibi hızlanıyor. Ne yaptı? Hızını sıfırdan ona çıkarttı. T iki T aralığında cisim durmuyor ki. T iki T aralığında cisim düzgün doğrusal hareket yapıyor. Yani hızının büyüklüğünü değiştirmeden yardır yardır gidiyor. iki T üç T aralığında cisme etki eden net kuvvet sıfır mı? Yahu zaten niye net kuvvet sıfır olsun? F eşittir M A'ya göre ivme varsa net kuvvet zaten var. E, iki T üç T aralığında ivme yok mu? Var. Ha, T iki T aralığı deseydik kabul ederdim. Ancak iki T üç T aralığında net kuvvet ne olacak? Herhangi bir şekilde sıfır olmayacak. T iki T aralığında bu cisimde ne yapmıyor? Durmuyor. Ama sıfır T aralığında ne yapıyor? Hızlanıyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Geldik otuzuncu soruya. Bu soruyu biraz da simülasyon üzerinden göstereceğim. Önce bir okuyalım. Diyor ki birim yüke etki eden elektriksel kuvvete elektrik alan denir. Çok güzel bir tanım yapmış. Diyor ki birim bir yüküm var. Var buna etki eden elektriksel kuvvet aslında nedir? Elektrik alandır diyor. Yani kuvvet yönüyle elektrik alan yönünün ne olduğunu söylüyor? Aynı olduğunu söylüyor. Şimdi pozitif yüklü cisimlerin elektrik alan vektörleri kendilerinden dışarı doğrudur demiş. Gel buna bir simülasyondan bakalım biz. Simülasyonumuzu açtık. Bak bir tane artı yüklü cismi bırakacağım ve elektrik alan çizgilerini görmeye başlayacağız. Hop gördük. Ne oldu? Kendisinden dışarı doğru oldu. Ben şunu şöyle aklımda tutuyordum genellikle. Pozitif insanlar dışarıya neşe saçarlar, mutluluk saçarlar. Buradaki pozitif yüklü arkadaşı da mutluluk saçan biri gibi düşün. O mutluluk çizgilerimizi de elektrik alan çizgileri olarak ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Yani o zaman pozitif yüklü cisimlerin elektrik alan vektörleri kendilerinden dışarı doğrudur. Bu yargımız ne olacak? Doğru olacak. Güzel. Şimdi diyor ki negatif yüklü cisimlerin elektrik alan vektörleri kendilerine doğrudur diyor. Şimdi bu pozitif yüklü arkadaşı alıyorum. Yerine negatif yüklü bir arkadaş koyduğumda bak ne oldu? Elektrik alan çizgileri kendilerine doğru oldu. Bunu da şöyle tutarsan negatif insanlar birazcık nedir? İçe kapanıktır. Böyle kendine kapanıktır. Pek dışarıyla <laughs> muhatap olmazlar. Biraz böyle <laughs> kötü bir <laughs> benzetme olabilir ama ben böyle akılda tutmuştum lisede. O yüzden burada eksi yüklü olduğunda elektrik alan çizgileri kime doğru? Cisme doğru. Pozitif olduğunda cisimden dışarı doğru diye ne yapabilirsin? Anlayabilirsin. O yüzden ne diyelim? Negatif yüklü cisimlerin elektrik alan vektörleri kendilerine doğrudur. Bu doğru olmuş oldu. Peki diyor ki elektrik alan içerisine bırakılan pozitif yüklü parçacığa etki eden elektriksel kuvvet elektrik alanla zıt yönlüdür diyor. Zaten simülasyona ihtiyaç duymadan ne oluyor biliyor musun? Şurası sana zaten söylüyor bunun yanlış olduğunu. Neden yanlış? Çünkü aynı yönlü olmalıydı. Bak ona buradan da bir bakalım istersen. Şurada biz eksi yüklü arkadaşı bir alalım. Buraya bir sensör koyalım. Sensör artı bir birim yüklük artı yüklü bir arkadaş, tamam mı? Bunun önüne bir tane artı yüklü cismi getirirsem ne olacaktır? Bunlar birbirini itmeye çalışacaktır. Yani şu artı yüklü cisim şu eksi a, sarı yüke ne yapacak? Yük uygulayacak. Yani yük uygulayacak diyorum. E, kuvvet uygulayacak ve bu kuvvet nereye doğru olacak? Şöyle olacak. Bak şimdi koyuyorum.
Şunu bir kapatayım önce. Bu onu uyguladığımız ne oluyor? Coulomb kuvveti oluyor. Bak elektrik alanı da açtığımda aynı yönlü mü oldu? Vallahi gayet bak aynı yönlü oldu. E ben buraya bir tane eksi koyarsam ne olacak? Şu artıyı çıkartırsam bak eksi yüklü de olduğunda ne oldu? Elektrik alan yönüyle buradaki kuvvetin yönü ne oldu? Aynı oldu. Bu sensör çünkü artı bir birimlik yük olarak kabul ediliyor. Yani biz aslında şöyle diyeyim. Bu bir kabul. Yani elektrik alan çizgilerini biz temsil ederken yani oradaki cisme etki eden elektriksel kuvvet diyoruz ya. Evet hocam. Yani niye artı yük konuluyor, eksi yük koyamaz mıyım dersen diye söyleyeyim. Kabul böyle yapılmış. Yani artı yüklü olarak düşünülmüş. O yüzden elektrik alan vektörleri pozitifte dışarı doğru, negatifte ne olacak? Cisme doğru olacak. O yüzden bu ne oldu? Yanlış oldu oldu. Yanlış oldu. <laughs> O yüzden doğru cevabımız da bir ve iki D şıkkı olmuş oluyor. Bir sürü şey öğrenebileceğimiz soru. Kesinlikle tekrar et. Benzer bir şey gelebilir. Şimdi geldik otuz birinci soruya. Bu soruda da simülasyon kullanacağım. Pozitif yüklü K ve L cisimlerinin çevresindeki eş potansiyel eğrileri şekildeki gibidir diyor. Buna göre P bir, P iki ve P üç noktalarının potansiyelleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu arkadaşlar pozitif yüklüymüş. Tamam. Pozitif yüklüyse bunları aldık. Bunlar aslında ne biliyor musun? İzoips çizgileri. Coğrafyada belki bunu lisede görmüşsünüzdür. İzoips çizgileri üzerindeki tüm yükseklikler neydi aslında? Eşit olarak söyleniyordu ve dışarı doğru, içeri doğru gittikçe bu değerler değişiyordu. O yüzden P iki ve P üç aynı izoips çizgisi öz-, üzerinde olduğu için, yani aynı eş potansiyel çizgisi o üzerinde olduğu için P ikinin potansiyeli P üçün potansiyeli ne olacaktır? Eşit olacaktır. P bir ne olacaktır? Bunlar artı yüklü bir cisim olduğu için artı yüklü cisimlerden uzaklaştıkça potansiyelimiz azalır. Yani pozitif insanlardan uzaklaştıkça potansiyelimiz ne olacak? Azalacak. Negatif yüklü insanlardan, negatif yüklü cisimlerden uzaklaştıkça potansiyel artıyordu. E, potansiyel azalıyorsa buranın potansiyeli yani P bir ne olacak? Onlardan daha büyük olacaktır. Yani yanıtımız P bir büyük P iki eşit P üç olacak. Şimdi gel buna bir simülasyondan bakalım şurada. Şimdi buraya bir tane artı yüklü cisim koyacağım. Şöyle koydum. Şu elektrik alanları kapattım. Bir de şöyle koydum. Hemen yanına gibi olsun. Güzel. Şimdi voltaj değerlerini arttım. Bu voltaj aslında onların potansiyelini belirtiyor. Tamam mı? Çok güzel hocam. Şimdi şu voltaj değerini bir kapatacağım. Burada benim bir tane po-, eş potansiyel eğrilerini göstereceğim bir arkadaş var. Bak şu anda bu potansiyel değerini gösteriyor. Şimdi şuraya bir tane bir koyalım. Bak bu benim az önce yaptığım eş potansiyel eğrisi oldu. Bu çizgi üzerine ilerlediğin her yerde şu değer on bir virgül neyse işte aynı olmaya devam edecek. Her yerde ne olacak? Aynı. Uzaklaştıkça bak ne oluyor? Potansiyel gitgide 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 azalıyor. Bir de şurada bir potansiyel eğrisi çizelim. Bir de ona benzer. Hatta daha düze-, güzel çizebiliyor muyum? Aa, hepsi gitti. Neyse şöyle yapalım. Bir de şöyle yaptığımda pek olmadı.
Şöyle yapacağız. Bir de şöyle yapacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Yani benim P bir noktam da buralarda oldu. Ne oldu? Bunun potansiyeli daha fazla. Buranın potansiyeli ne o? Daha az. Ancak bu çizgi üzerinde gezdiğin her yerde potansiyel ne olacaktır? Aynı olacaktır. Ve uzaklaştıkça bak ne oluyor? Potansiyel azalıyor. Peki hocam buralara eksi yüklü arkadaşlar koysaydık ne olacaktı? Gel koyalım. Eksileri koyalım. Bir de şöyle eksiler koyalım. Bak şöyle iki tane çizdim. Bir tane şuraya çizdim diyelim. Tamam. Bak eksideki görüyor musun? Yaklaştıkça potansiyel ne kadar az? Eksi kırk ikiden bahsediyor. Evet bak uzaklaştıkça uzaklaştıkça eksilerden uzaklaştıkça ne oluyor? Potansiyel artıyor. Buradaki eksi yön değil. Buradaki potansiyel dediğin şey skaler bir büyüklük belirtiyor. O yüzden eksi yedi, eksi altı gibi gördüğün şeyler burada negatif belirtir, yön belirtmez. Bak mesela eksiye burada yaklaşıyorsun, küçülüyor. Burada yaklaşıyorsun, küçülüyor. Ancak aynı çizgi üzerinde ilerlediğinde potansiyel ne olmayacaktır? Değişmeyecektir. O yüzden ne oldu bizim de? Doğru yanıtımız D şıkkı olmuş oldu. Geldik soru otuz ikiye. Bugünün son sorusu olsun. En azından senin de vaktin olmuş olsun birazcık tekrar etmek için. Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisi elektromanyetik dalgaların günümüzde kullanım alanlarından biri değildir diyor. Şimdi röntgen cihazlarında evet kullanılır. Kim kullanılır? En ilkel ve en zararlı ışınlardan biri olan X ışınları kullanılır. Öyle her gün kafanıza göre bu arkadaşı çektiremezsiniz. Ultrasonik görüntülemede elektromanyetik dalgalar değil ses dalgaları kullanılır ve ses dalgaları mekanik dalgalardır. Temel, televizyon kumandalarında kim kullanılıyor? Kızılötesi, K Ö yazalım. Kızılötesi dalgalar kullanılır. Radarla hız ölçümünde radyo dalgaları da kullanılabiliyor. Kızılötesi dalga da belki kullanılıyor mu bilmiyorum ama mikrodalgalar da kullanılıyor. Yani bunun çok ayrımına girmezler sizin için. Sadece elektromanyetik dalga kullanıldığını bil yeter ve radarla hız ölçümünde Doppler'den yararlanılıyor. Çünkü Doppler'i biz nerede gözleyebiliyoruz? Dalgalarda. Elektromanyetik dalgalar da dalga olduğu için bütün Doppler olaylarını ne yapabiliyoruz? Gözleyebiliyoruz. Mikrodalga fırınlarda zaten bak adı üzerinde mikrodalga, mikrodalga elektromanyetik dalgalar kullanılıyor. Kim kullanılmıyormuş? Ultrasonik görüntülemede. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Bence çok güzel detaylar konuştuk. Yani daha ne konuşacağız? İşte fizik böyle zevkli, böyle öğrenilir. Simülasyonlarla desteklenir. Güzel sorularla da iş güzel bir şekilde halledilir. Bunlara hakimsen, ben hocam senin dediklerinin her şeyini çok mantıklı bir şekilde anlıyorum, kafamda soru işareti kalmıyor diyorsan, sınav anında hiçbir şey olmayacak. Gayet tıkır tıkır yapacaksın. Bundan ötesini soramazlar. Öyle bir şey yok. Merak etme. Gayet normal senin benimle yaptığım işleri soracaklar. Önce kendine sonra bana güven. Hiç böyle sıkıntı etme. Bunlara iyi hakimsen hiçbir sorun kalmaz. İnan çocuğum olsa şu sorulardan fa- fazla bir şey göstermezdim. Emin olabilirsin. O zaman ne diyelim? Görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.